İmralı'ya umut hakkı ve cezaevindekilerin tahliyesi konuşulurken Kandil el yükseltti. Biz bu hainleri çok şımarttık diyor Sözcü gazetesi. Bölücü terör örgütü çekildik açıklamasını duyurduğu gün şart koştu. Türk askeri de Suriye ve Kuzey Irak'tan derhal çekilsin. Yapmaya. Buna siz mi karar veriyorsunuz? Yani bir terör örgütünün bu kadar ileri gitmesi, bu kadar el yükseltmesi kim şımartıyor sizi? Başta PKK terör örgütünü feshettik derken terörist başı Abdullah Öcalan'ın şimdi de Irak'a çekildik diyor. Ya hani silah bırakmıştınız? Hani örgütü feshetmiştiniz? Şimdi Irak'tık çekiliyor. Demek ki arkadan dolanma derler buna. Yalan söylüyor derler. Üçkağıtçılık yapılıyor derler. Amerikan oyunları derler. Kapalı kapılar ardında Washington derler. Bir sürü şeyler söylerler. Şimdi el yükseltiyor. Neymiş? Türkiye'de Suriye'den Kuzey Irak'tan çekilecekmiş. Ya bakın MK TV ve Kanal İzmir TV'de siz değerli izleyiciler baştan sona bunu söyledik değil mi? Terörsüz Türkiye sürecine girildiğinde neden PKK'nın bu yola girdiğini diyecekler ki dedik, aynen bu cümleyi kurduk. Evet biz bak silah bırakıyoruz, feshediyoruz. Siz de Suriye'den, Irak'tan çıkın. Bak terörle ilgili problem kalmadı ki diyecekler diye yüzlerce kez söyledik değil mi? Sonuçta haklı çıktık ve bu insanlar, yani bu caniler, bu teröristler ne yapıyor? Sözcü gazetesinin manşetinde olduğu gibi biz bu hainleri çok şımarttık diyor. Açılımda yeni bir aşamaya geçildi. Sırada İmralı ziyareti, APO'ya af, umut hakkı, dağdakilerin dönüşüyle anayasa değişiklikleri var. Kim dayatıyor bunu Türkiye'ye? Kim bu 3-5 çapulcunun ondan sonra kalkıp da Türkiye'ye manifesto verir gibi ne yapması gerektiğinin altını çizmeye çalışan kim? Okyanus ötesinden mi? Terörsüz Türkiye derken ilk başta bu terör örgütü silah bırakıyoruz. Aynı zamanda sembolik olarak 30 silahı yakıp kendimizi feshediyoruz tüm örgütleri derken, İmralı canisinin talimatlarıyla buyururken ne demek şimdi? Türkiye Suriye'den de çekilsin, Irak'tan da çekilsin. Biz Irak'a gidiyoruz, Kandil'e gidiyoruz, Türkiye'yi terk ediyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu hazırlık öncesi PKK'dan şu küstah talep geldi. Türkiye barış isterken Kuzey Irak ve Suriye'deki üsleri tahkim edemez, askerin çeksin. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, özellikle Terörsüz Türkiye Komisyonu buna çok güzel cevap vermesi gerekmiyor mu? Gerekmez mi? Yani buradaki bu gelişmeleri nasıl okuyorlar? Devlet Bahçeli, bunu başlatan Devlet Bahçeli ne diyecek? Cumhurbaşkanı Erdoğan DEM heyetini kabul ettiği zaman onların kulağını nasıl çekecek? O var değil mi? Bugün yarın DEM heyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan huzuruna çıkacak Beştepe'de. Yani orada da net ifadeler kullanılması gerekir diye düşünüyorum.